Merhabalar, bugün sizlere Amerikan bilardosu hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Bilardo bir spor çeşididir. Son yıllarda spor dalları içinde önemli bir yer kaplamaya başlamıştır. Şu anda Avrupa'nın en çok ilgilenilen 5 spor arasındadır. Bilardo oynamak için gereken aletler bilardo masası, isteka, bilardo topları ve köprü gerekir. Bilardo kapalı bir alanda oynanır. Amerikan bilardosu adından da anlaşılacağı gibi Amerikalıların keşfettiği bilardo çeşididir. Amerikan bilardosunda düz olarak adlandırılan 7 tane top, çizgili olarak adlandırılan top, 8 numaralı siyah bir top, bir de vuruş yapılan beyaz top vardır. Yani tam olarak 16 tane top vardır. Oyun iki kişi ya da iki takım olarak bantlı veya bantsız olarak oynanabilir. Oyunun amacı iki gruptan birini tamamlayıp siyah topu en son topun girdiği cebe veya oyuncunun değiştirmemek kaydıyla deklare edeceği cebe girdirmesidir. Bantsız oyun topların şamadan farklı olarak dizildikten sonra beyaz topun masanın diğer tarafından masanın ilk çeyrek çizgisinden oyuncunun istediği açıdan vurarak başlar. Cebe ilk giren top oyunu başlatan oyuncunun hangi grupla oynayacağını belirler. Oyun başladıktan sonra oyuncu her vuruşta hangi topu hangi cebe girdireceğini vuruş öncesi deklare etmek zorundadır. 1 numara ve 15 numara toplar farklı olmak kaydıyla orta ceplere girdirilmesi zorunludur. İlk açılışta 1 veya 15 numaralı toplardan birinin veya ikisinin ceplerden birine girmesi halinde cepten çıkartılmaz ve oyun devam eder. Biri girmesi halinde rakip diğer topu orta ceplerden birine girdirmek zorundadır. Fauller beyaz topu sokmak, herhangi bir topun masadan dışarı çıkması, yanlış gruptaki topun direkt veya çarptırarak cebe sokulması, beyaz topun ilk önce diğer gruptan topa ya da siyah topa değmesi ya da hiçbir topa değmeden gitmesi, oyuncunun isteği haricinde herhangi bir eli, kıyafeti veya bir aletle herhangi bir topa dokunması, istekanın beyaz topa iki kere değmesi ya da beyaz top haricinde bir topa değmesi halinde uygulanır. Beyaz topun deliğe girdiği ya da masadan çıktığı durumlarda rakip oyuncu beyaz topu başlama çizgisinden istediği açıda başlatır. Oyunun kaybedilmesine sebep olan fauller, daha siyah topa sıra gelmeden siyah topun sokulması, siyah topun masadan dışarı çıkması ve siyah topun deklare edilenden başka bir cebe sokulmasıdır. Oyun bantlı oynanması halinde beyaz topun deklare edilen topa değmeden önce veya deklare edilen topun cebe girmeden önce bantı görmesi zorunludur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.